Kurtuluş Savaşı'nın en büyük muharebelerinden biriydi Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Dolayısıyla Afyonkarahisar'ın dört bir yanı zaferin anıtlarıyla ve şehitliklerle çevrili.
Büyük Zafer'i anlatan en önemli noktalardan bir tanesi de işte şu anda bulunduğumuz kent merkezindeki Büyük Utku. Bir diğer adıyla Zafer Anıtı. bin dokuz yüz otuz altı yılında açıldı ve Afyonkarahisar'ı Mustafa Kemal Atatürk ziyaret ettiğinde bu anıt için Büyük Utku'yu en iyi anlatan anıt ifadesini kullandı. Aynı zamanda bu anıtın üzerinde milli mücadelenin aşamaları da anlatılıyor.
Bir diğer anıtsa Atatürk'ü ağlatan Kurtuluş Savaşı kahramanı ve askerlerine ait.
Buradaki e, anıt e, Albay Reşat Bey e, ve e, askerlerinin e, anıtıdır. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide başlayan Büyük Taarruz Harekatı'nın hedeflerinden bir tanesi de Çiğiltepe'ydi. Ancak Albay Reşat Bey bu yarım saat süre içerisinde tepeyi alamadı. E, bunu askerlik gurur ve onuruna yediremediği için bizarım yaşayamam diyerek bir not bıraktı ve intihar etti. Anıta e, baktığımız zaman da Türk istiklalini, Türk milli mücadelesini, Türk kahramanlığını ve bunun e, sonsuza kadar yaşayacağını sembolize eden bir anıttır.
Türk ordusu dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide İzmir'e girerken o askerlerin içinde olmayı çok isteyen bir kişi vardı ama o süvarilerin arasında değildi. Onun adı Küçükköy'de şehit düşen Yıldırım Kemal'di.
Afyonkarahisar alındıktan sonra artık süvarilerin en önemli görevlerinden bir tanesi şu anda üzerinde bulunduğumuz e, Küçükköy e, istasyonunun e, alınmasıdır. Burada Yunan e, müfrezeleri vardır. yirmi sekiz Ağustos günü e, Teğmen Yıldırım Kemal beraberindeki müfreze ile beraber e, Yalın Kılıç e, bu istasyona doğru hareketlenir. Bir Yunan e, kuvvetiyle karşılanır ve e, açılan e, makinalı tüfek atışıyla e, şehit olur e, ve e, bu bölgede e, diğer şehit olan e, süvari erleriyle beraber e, yatmaktadır.
Ve o büyük mücadelenin isimsiz kahramanları, meçhul asker de unutulmadı ve bir anıtla ölümsüzleştirildi.
Bir Mehmetçik şehit olmuş, düşman topçu atışıyla şehit olmuş, toprağın içerisine gömülmüş, bir eli e, havada sancak tutar e, vaziyette. Mustafa Kemal bu manzarayı beraberindekilerle görünce adeta bir şok yaşıyor ve diyor ki derhal diyor bu erin kimliğini tespit edin. Tespit edemiyorlar maalesef. Mustafa Kemal önemli kişilerle beraber otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde e, bizzat e, Şehit Sancaktar Mehmetçik anıtı olarak adlandırılan anıtın e, temel atma törenine katılmıştır.
bin dokuz yüz elli üç yılında yapılan Kocatepe Atatürk Anıtı ve kitabesi de bin sekiz yüz yetmiş dört rakımlı Kocatepe'de bulunuyor. Anıt, Türk milletinin düşman esaretinden ve işgalden kurtarılışını sembolize ediyor.